Ülkemiz gibi akraba evliliklerinin nispeten yaygın olduğu ülkelerde tek gen hastalıkları, örneğin orak hücreli anemi, Akdeniz anemisi, Tay-Sachs hastalığı gibi çok sayıda tek gen hastalıkları yaygın. Eğer aile öyküsünde böyle bir durum söz konusuysa bu çiftler gebe kalmadan önce tüp bebek tedavisi yapılarak embriyolarına preimplantasyon genetik tanı dediğimiz yöntem uygulanarak bu gen hastalıkları var mı yok mu ortaya konmuş olur. Eğer böyle bir gen hastalığı yoksa sağlam olan embriyolar anne rahmine nakledilebilir. Çünkü aksi halde kendiliğinden doğal gebelik oluşursa bunlardaki oluşmuş olan bu gebeliklerde tek gen hastalığı var mı yok mu diye bunlara ya CVS ya da amniyosentez yapmak zorundayız ki bunların da kendisine ait özel riskleri var. Çünkü hastalıklı bir bebekle de karşılaşma gibi üzücü bir durum olabilir. Tüp bebek tekniklerinin gelişmesi, gen teknolojilerinin gelişmesi, preimplantasyon genetik tanının yaygın olarak kullanılması tek gen hastalıklarının önüne geçmekte ve sağlıklı bebeklerin doğmasını sağlamaktadır.